Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben namı değer Sirius arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klasöre şifre koyma, daha doğrusu bilgilerinize şifre koymayı göstereceğim. Evet, bunu e, normal bir şey vardı bir ara, bunu bir önemli belge diye bunu T X T falan vardı. O T X T'yi düzenle deyince şifreniz gözüküyordu. Ama bu, bundan değil. Şifrenizi kimse göremez arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi mesela ben e, şöyle bir yeni bir şey yapayım arkadaşlar. İlk önce bir klasör yapayım. Bu şimdi önemli diyelim. Yani önemli. Bir dakika yazayım şöyle. Önemli. Yazdık önemli abi. Şimdi yeni geliyoruz. Buradan bir metin belgesi alalım. Buna da bir önemli yazalım ki önemli iki yazayım ki kafanız karışmasın. Önemli iki yazalım. Şuraya video işte ee, gizli yazalım. Video gizli yazalım ve bunu kaydedelim. Bunu kaydettik. Şimdi bunu klasöre atıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu klasörü attık arkadaşlar. Şimdi e, önemli iki belgemizi de görebiliyorsunuz. Video gizli yazıyor. Buradan geliyorsunuz, sağ klik, arşive ekle diyorsunuz. Burada R A R olarak, zip olarak kendiniz yapabilirsiniz. En güzeli R A R bence arkadaşlar. Arşivin adı önemli R A R olarak e, gözüküyor. Bu kadar. Şimdi buradan parola seç yapacağız. Bakın şöyle basıp basıp şey yaptım hani videoda belli olsun diye. Parola seç. Parolanızı girin mesela. Deneme yazayım ben. Şöyle arkadaşlar. Ee, deneme. Bunu doğrulamak için tekrar girin diyor. Deneme diyelim arkadaşlar. Parolayı göster diyelim. Deneme. Şimdi bunu tamam deyin arkadaşlar. Dosya isimlerini şifrele diyelim. Tamam. Şimdi hepsini tamamlıyoruz ve buraya bir R A R geliyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bununla şimdi işimiz bitti. Bunu çöp kutusuna atabiliriz. Şöyle hemen bilgisayarımızı temizleyelim. Şöyle hemen önemli tıklayalım ve parolayı girin diyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi buradan e, deneme diyelim. İki tane buradan e, klasörü geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın önemli iki T X T'ye girerken e, burada şifre istemiyor. Tamam mı arkadaşlar? Ama klasörün girişinde istiyor. Gördüğünüz üzere klasörün girişinde istiyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.